Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta oyunun adını unuttum. Ha, This is no Simulator oynuyorduk arkadaşlar. Oynayacağız bugün. Dünyanın ama arkadaşlar bu oyun ben kötü sanardım. Oynamamıştım. Güzel bir oyunmuş aslında. Fena değil yani. Lan 999 param oldu. 999 param oldu. 999 param. Ne alakası var? Arkadaşlar çeviremeyeceğim. Hiçbir şey çeviremiyorum. İngilizcem kötü. Neyse oturalım bari biz de. Başka ne yapalım? Oha lan bacaklarımız içe giriyor. Oha la. <laughs> Baksana ayaklarımız oha. <laughs> Oha ben kalkıyorum bu sandalyeden. Bu sandalye beni kesiyor. Atlayabiliyor muyum? Atlıyorum böyle. La biz neden bir küp? Onun oha oha. Bak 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 bak. Bak. Oha. Oha lan hile açıp şöyle yukarı çıktım. Kafam. Param var ama para kazanamam. O yüzden bu parayı çok güzel harcayamayacağım. Ama istediğim gibi harcayabilirim belki. Arkadaşlar bu arada şu tırtıklı şeylerde bakın şöyle bir bug var. Sandalyede çıkmak ne alaka? Neyse kameramı kapatsam mı acaba? Aynen kamerayı kapatayım sonra sıkıntı oluyor. Neyse arkadaşlar şimdi simülatör yaptım. Tycoon yapmıştım. Sonra Gamma Station Obby yapalım bir de. Obby yapmış mıydım ben? Obby yapmıştım değil mi? Obby yapmıştım ben arkadaşlar durun. Obby yapmıştım. Kafa atalım şuna. Bir çıkmamız lazım. Heh çıkıyoruz. Çıkın. TX. Heh çıktık. Oha. Dur lan ben bu parkuru yapmamıştım. Oha lan. Oha ne oluyor lan? Oğlum ben bunu yapamam ki. Oğlum imkanı yok lan ben bu parkuru hard demedim bile lan ben. Aa, şurada bir kapı var, koşuyorum. Onun için açmayı deniyorsam oyundan çıkarım. Leolin Game mi? Anlamadım ki. Anlamadım gitti. Ne alakası var şimdi? Ne yapacağım o zaman ben? Obi yapmak zorundayım bu arada arkadaş. Gamma Station yapacağım o zaman. Simülatör de yapabilirim aslında. Allah ekber. Allah arkadaşlar. Aa simülatör diyorum. Simülatörler daha eğlenceli. Tabii ki de benim yaptığım simülatör olursa kafanı kırarım. Oha lan. Oha. Johnny's Play.
Bak kamera koymuş bir de, manyak ya ben. Prison Tycoon gibi olmasını istemiyorum. Prison Games. Aa, Prison Games. Ne alakası var şimdi bunun? Aa, hapishanedeyim. Aa. Lan ya Allah. Hop. Aa. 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 La aspus. Ah! Oğlum break ne diyor? What is break? Basmam mı lazım buna şimdi? Aa. Ama 500 Robux. Bu nerede? Ben şurada olması lazım değil mi 500? Evet, daha önceden biri kullanmış onu. 500 Robux. Evet. Zaten verilmiyormuş 500 Robux. Buraya nasıl bineceğiz acaba? Acaba buna nasıl bineceğiz? Binemiyorum. Neyse dur, arabayı tek geri bineyim ben. Hayır. Fazla git, ben seni ittireyim. <laughs> Normalde arabayı ben... Heh, oldu. Çok saçma oldu ama. Aa, yine hapishanedeyiz. La yine mi hapishane? Bakın duvara gidiyorum. Oh bak bu bug'ı düzeltmişler işte. Wake up. Wake up, wake up. I am a... Lan TNT'yi bırak çabuk. TNT'yi bırak dedim sana. Kim beni dinledi ki? Oha lan, saçım çok güzelmiş. İleri gidiyor muyum ben? Oha, kamera ne kadar yüksek. Bakın sanki burada bir merdiven var ama. Hapishane gerçekten büyükmüş. Arkadaşlar çok sıkıntı. Operation Games'i de yaptık. Şimdi Simulator Map. Activities bakın. Oha. Destroy. O zaman start mı? Dur la. Dur. Arkadaşlar benim story game'ı yapamıyoruz gördüğünüz gibi. Tutorial, tutorial. Tutorial da başka bir şey. O zaman Gamma Saltation'la yapacağız mecbur. Gamma Saltation'dan 2 3 şey daha açmamış. Artık kameraya koyma yani. Aa, simülatör mü? Yok. Ve coaches diyeceğim. Simülatör bitirdik çünkü yine bitirmek istemiyorum.
Abicim ne uzunmuş bu da be. Story Game'ı hiç demedim, o yüzden Story Game'a diyorum. Story Game'a arkadaş dedik mi la? Hmm diyor. Story Game'a. Buraları okuyamıyorum işte. Story Game'a şey kolay oyun yani bir şey. Kolay oyun diyor. Çok iyi şeyleri anlamam. Oha, aa, ben bunu biliyorum ki. Abi ben bunu biliyorum ki. La bak. Bunu da şimdi ben ileri neden gidiyorum ki? Şimdi ben gitmeyeyim, sen gitsek. <laughs> Oğlum ben senden daha haslıyım. Sana bir yapıştırsam ölürsün aslında. Bakın şimdi adam ben gitme. Lan. Allah seni ha ha. Salak kaç. Run and anda bu 31 kere biliyoruz. Za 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 kazandım. Abicim onu nasıl aklına getirememiş. Çok geldi. Başkan da oynadı bu oyunu. Onu aklına getirememişti. Za. İkisi de aynı ki. Aman ay. Za za za. İkisi de aynı. Za. Lan kamera bakmasana bana. Bak bakamıyor şimdi. Şu bakabilir. Ananı W. Ha bak buradan X Muhahaha mı? Muhahaha dur lan ben şunun üstüne çıkayım. Ha nah çıkıp üstüne çıkabiliyor musun? Ha burada bir tane sandalye bulmam lazım benim ki. Bir tane sandalye. Bir tane bir şey bulmam lazım ama. Ay yine mi bu ya? Abicim git bir. Bak. Az önce ağacı devirdi bu. Ama ben çıkmadım. Ananın geliyor la. Geliyor geliyor geliyor. Gel be. 10 numara gelse. Oha. Oha ağacı geçti. Koş abicim, koş abicim. Ölüme koşuyoruz sanki. Ay, son anda. Allah lan, çok korktum. Abim. Aa bu taraf. Bak burada biri görüp. Oha. Arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten çok garip bir yerdeyiz ya.
Neredeyiz? Ha, 37 şarjım var. O ne? Az önce kamera oradan mı geldi kamera? Ne? Otel? What? Somewhat? Tycoon? Hotel? High School. Hangisini seçsem? Çabuk seç çabuk. Bunu. Ama şimdiki oynadığımız hepsinden de daha kötüydü. Allah Allah, ne oluyor ya? Allah, ha Price, bak Story Game açıldı şimdi de. Prison Games. Aa, Prison Games açılmış. Prison Games oynamış mıydık biz arkadaşlar? Hatırlamıyorum ama oynamıştık sanırım. Oynamıştık sanırım. Oynamıştık sanırım. Hatırlamıyorum ama tekrar oynayalım bir bakalım. Aa, oynamıştık lan biz. Oha yani. Aynen biz bunu oynamışız. La duvara kam. <laughs> Neyse hadi gidiyoruz baba. Bu kadar kolay. Yani yapmışım demek ki yani ben ama menüye döneyim en iyisi. Yapmışım ki simülatör yapacağım, simülatör. Arkadaşlar nasıl bir simülatör ya bu? Bir bitmedi ha, 11 dakika oldu. Join play diyeceğim. Ha neden bilmiyorum ama ben oynamam başka bir şeyler. Ben parkur nasıl yapacağım? Like, please please lütfen diyorum. Please diyorum. Please lütfen diyorum arkadaşlar. Lazım çünkü. Heh, bunu diyeceğiz. Oha oha. Oha mı? Oha, Roblox error verdi yanda. Lan, neden Roblox? Ya <laughs> arkadaşlar. Trollemişler bizi. Aa. Ha, bitirilmediklerimiz sarı olanlar, tamam. O bir bitirmemişiz bakın. Tamam anladım. Onları bitireceğiz. Start'ı bile bitirmemişim. O bir. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sefer Ice yapmıştım ben. Hard çok zordu, o yüzden Ice. Sonra yukarıda medium, en sonunda da ama en zoru hard. Ay bakın gördünüz mü? Çok kolay bir parkur. Bakın şimdi ne kadar değil. Bakın şimdi görüyor musunuz? Lan arkadaşlar şaka yapıyorum. Çok o kadar da zor değil. Kolay değil. Arkadaşlar sakın ama sakın oynamayın. Çünkü oyundan çıkış var mı bilmiyorum. Var ama sanırım, ama zor bir çıkış. Geri adım atma, atma nasıl kar çıktım parkura, geri adım atma. Ne diyorum şimdiden medium. Medium. Medium'u yap bak, üst katı yaptı ama Allah seni, oha yani. En son oradan oraya alacağım ben. Bak kolaymış. Oha oha. Oha. Oha lan. Oha. Lan. Ya bak beni geri attı ya. Ah. Ah. Yuh. Yuh. Ayağım değiyor mu? Ya. <gasps> Lan bu hard'dan da zor. Oha yani bu hard'dan zor. O zaman benim taktiğim var ki. Lan çıkamadım. Hop. Şuradan sıçrasam. <laughs> Arkadaşlar ne <laughs> yaptığımı gördünüz mü? Oh yeah. Oh. <laughs> Arkadaşlar iyice uğraşmak direkt kurtuluyorum. Arkadaşlar biraz akıl var, mantık var. Şimdi, tekrar sorabilir misin diyoruz. Bir daha tekrar sorabilirim. Abi mi? Bir daha medium diyeceğim. Bakalım yine mi medium çıkaracak? Medium çıkartırsa yok, bu sefer başka bir şey. Hepsi aynı olmuyor demek ki. Lan sen bu muydun? Aa, adama bak. Lan çıplak çıplak geldin mi oğlum? Aşağıda. Bu sefer azıcık daha zorlaşmış. Lan. Arkadaşlar orası daha zor.
Bu sefer iki katlı olmuş bu arada. He, daha kötü zor. Dur, belki burayı geçebilirim şimdi. Hop. Yok, geçemiyorum ben hiçbir şekilde. Burası zor. Uca tam şuraya. Hoppa. Ya abi, neden atlayamıyorum ben, az önce atladın ya salak. Arkadaşlar, daha fazla böyle simülatör videoları gelmesini istiyorsanız bol bol like ve abone olmayı kesinlikle bak ya. Kesinlikle unutmuyorsunuz. Böyle devam ederse ben bu oyundan çıkacağım bu arada ha. Ama bir taktik daha var. Ana possible, ana ya. Tamam, senin üstünden çıkma var. Ana possible. Sakın düşme, tamam. <laughs> Gördünüz mü taktiği? Arkadaşlar, orası çok zor. En zor bölge orası. Hiç uğraşamam ki. <gasps> Allah, düşüyordum la. Bakın düşüyordum. Oy. Oy. <laughs> Demedim ya. Arkadaşlar, şimdi ice yapacağım de. Oha lan. 5 4 tane daha yapmam lazım. Dur bir saniye, şu aşağı bakayım. Hı. Gerçekten bayağı bir çıkmışız. Son sanırım. Bizi kandırıyordu. Ah, ben böyle oynar. Bakın arkadaşlar, dans edeyim mi? Dup dup stop. Dur, biraz ekranı uzaklaştırdım sanırım. Stop. Stop. Oha, 17 dakika olmuş lan, ben bu videoyu yükleyemem ki. Arkadaşlar neyse. Şimdi bitirmem lazım. Devam edeceğiz. Hiç üzülmeyin. 17 dakika olmuş yani, yazıyor şurada. Bay bay.